Hastalıklı kalp nereden belli olur hocam? Hastalık başka bir şeydir. Onu sırayla tekrar, perdeli kalp başka bir şeydir. Mühürlü kalp başka bir şeydir. Şimdi hastalıklı kalp nereden belli olur hocam? Hastalıklı bir dil nereden belli oluyorsa oradan belli olur. Lezzetliyi lezzetsiz zanneder, lezzetsizi lezzetli zanneder. Hastalıklı bir kalp. Sen sana günaha ait şeyler hoş geliyorsa, ibadete ait şeyler nefsine zor gelebilir kardeşim. Bak karıştırma. İnsanda nefis vardır, akıl vardır, kalp vardır. Aklına ve kalbine hükmettirip, aklını ve kalbini hükmettirip, ya bu gerçekten çirkin bir şey dedirtemiyorsan günaha ait bir meselede, yok bu da hoş bir şey ya, çok tatlı güzel bir şey aslında ama ne yapalım, İslamiyet bunu mecbur tutmuş ya da yasaklamış diye düşünüyorsan sen de hastalıklı bir kalp var demektir. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani Allah'ın emri sana güzel görünmüyorsa sende hastalıklı bir kalp var demektir. Allah'ın yasakladığı şey sana çirkin görünüyorsa, çirkin görünmesine rağmen o yasak olan şey sana hoş görünüyorsa sende hastalıklı bir kalp var demektir. Onu öyle çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Burada dediğim gibi nefis ayrımını çok iyi yapmak lazım. Nefis hiçbir zaman namaz kılmayı istemez. Nefse zor gelmesi başka bir şeydir ama ibadetin güzelliği başka bir şeydir. Yani şöyle diyeceksin çok rahatlıkla. Ya namaz kılmak ne kadar büyüleyici bir güzellik arkadaş ya. Ya bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Ne açıdan güzel kardeşim? Ya kainatın sultanı benim gibi bir hiçi muhatap alıyor ya. Bir padişah beni muhatap almıyor. Bir futbolcu beni muhatap almıyor. En küçük bir memur beni muhatap almıyor. Kainatın sultanı, bana her şeyi veren sultan beni muhatap alıyor. Benimle konuşuyor. Benim konuştuklarımı dinliyor. Ya bundan ondan bir şey isteme imkanını bana veriyor. Ya bundan güzel bir şey olabilir mi kardeşim? Namaza bayılıyorum. Başka ne var? Ya abdest almaya bayılıyorum ya. Bu ne kadar güzel bir din ya. Bir din ki insana günde 5 defa elini yüzünü yıkamayı emrediyorsa, ya bu kadar temiz bir din Allah'ın dini olabilir ancak. Bu din yeryüzünün en yüksek hakikati. Sadece abdest almasına bayılıyorum ben bu İslamiyet'in diyecek. Mesela ondan sonra ne diyecek? İşte namazda çıkıp Allah'ın nimetlerine teşekkür ediyorum. Bu o kadar hoşuma gidiyor ki zevkten kendimden geçiyorum diyecek. Ne demek yani? Ya bana en küçük bir şey yapana bir teşekkür ederim diyorum. Ben Allah'ıma teşekkür etme fırsatı bulmuşum. Allah'ım bana hücre verdin. Allah'ım bana bu kadar beden verdin, ruh verdin. Allah'ım bu küre arzı benim istifademi verdin. Sana çok teşekkür ederim. Teşekkür etmeyi ifade etmek ne kadar güzel bir şey ya. Allah'ımın karşısında iki büklüm olmak ne kadar güzel bir şey. Ya Allah'ın huzurunda secdeye kapanmak. Sadece senin için secdeye kapanırım Allah'ım. Hiçbir insan için secdeye kapanmam Allah'ım. Ruhen bile her an secdedeyim Allah'ım deyip secdeye kapanmak ne kadar güzel bir şey.
Secdede Rabbime yakınlığı kalbimde duyuyorum. Rabbimle konuştuğum anların en Allah'ıma yakın olan anı secde anı. Kendimi hiçliyorum, sıfırlıyorum. Allah'ın her şey olduğunu ilan etmiş oluyorum. Allahu Ekber azametli bir şekilde adeta ben secdedeyken tecelli ediyor, zuhur ediyor. Çok bayılıyorum. Bu çok güzel bir şey. Bunları kalbinde kendisine hakim kılacak hocam. Hastalıklı o değilse bunu buradan anlar. Hastalıklıysa işte bütün bu güzelliklerin hiçbirini düşünmeden ya abdest almak da çok zor, çok da üşeneceğiz, şimdi gideceğiz abdest alacağız. Her gün her gün de abdest alıyoruz. İşte her gün her gün namaz kılıyoruz. Biraz da insana zor ya. Aslında zor da ne edelim, Allah emretmiş. Yapmıyorsa da yapıyorsa da böyle bakıyorsa şeytanın ağzıyla konuşuyor. Nefsinin ağzıyla konuşuyor. Onun içindir ki ya namazı da kimseye söylemeyelim. Benim çocuğa namaz kıl demekten ödüm kopuyor. Niye? Çok zor ya. Kolay değil ki sabahleyin kalkacak işte orada farz namazı kılacak. Öğlende kalkacak namazını kılacak. İşte çok zor. Çocuk da zorlanıyor zaten. Neden zorlanıyor kardeşim? Zikirden nefretkerane uzaklaşmış. Şeytanla meşgul olmaktan, günahla meşgul olmaktan cin çarpar gibi çarpılmış. Onun için uzaklaşıyor. Ağzı bozulmuş, ruhu bozulmuş. Yani hani hastanın ağzı bozulur, verdiğin yemek ona çok acı gelir ya. Onun gibi senin çocuğun bütün mahiyeti bozulmuş. Simasındaki bozukluğa bak anlarsın. Giyim kuşamındaki bozukluğa bak anlarsın. İşte burada kalbinin bozukluğunu nereden anlayacak hocam? Kendisinin dine bakışından anlayacak. Dini değerlere bakışından. Perdeli olduğunu nereden anlar? Anlamakta çok müşkil çekiyorsa anlar. Tamam hocam. Kalbine mühür vurulduğunu nereden anlar? Gerçekten dine ait hakikatlerden nefret ediyorsa o zaman anlar. Artık o çürümüş bir kalptir. Biliyorsun veterinerler çürümüş et, o etteki hastalıklar başkasına bulaşmasın diye onun üstüne mühür vururlar. Allah Celle Celaluhu de artık yüzünü bütünüyle küfre çevirmiş, küfürden hoşlanır hale gelen öyle mahiyetin çirkinliği başkasına bulaşmasın diye o kalbi mühürlüyor. Ama Allah her zaman o irade vermiştir insana. İnsanlar kendi kalpleriyle Allah'tan başka tarafı, kendi iradeleriyle Allah'tan başka tarafı tercih ediyorlar. Allah Celle Celaluhu o kalbi ondan sonra mühürlüyor. Yoksa hiç kimsenin kalbini mühürlediği için insanlar kendilerini Allah'a kapatmıyorlar. Kendisi kapatınca, kendisi kendisini çürütünce, kendisi kendisini bozunca artık o bir tabiri caizse hani bir et, bir leş haline gelir ya. İşte onu bir insana verdiğin zaman öldürür, öldürücü hastalıklarla doludur. Onun için her veteriner gider o etin üstüne mühür vurur. Bu et yenmez diye. İşte Allah da Celle Celaluhu bozulmuş bir kalp diye o kalpleri mühürlüyor. O mühürleme insanın kendi iradesinden sonradır. İnsanı mahkum ettiğinden değildir. Kalbinin mühürlü olduğunu nereden anlayacak? İmana ait hakikatlere kalbini kapattıysa kalbinin mühürlü olduğunu anlar ama böyle bir insan da böyle bir araştırmaya girmez.